Merhaba arkadaşlar, ben Muhterem Aytaç, Ayakkabı ve Saraciye Teknolojisi bölümünü tanıtmak için buradayım. Hepiniz hoş geldiniz. Ayakkabı Saraciye Teknolojisi sanayi, dünyada hızla gelişen, pazar payı fazla, ürün yelpazesi çok geniş bir alandır. Bu alanda ayakkabı, çanta, cüzdan, kemer gibi deri ürünleri üretilmektedir. Bunların tasarımları, ürünlerin yapılış aşamaları, dikimleri, montajı, kalite kontrolle ürünler üretilmektedir. Ayakkabı ve Saraciye Teknolojisi alanında ayakkabı modelistliği, ayakkabı üretimi, saraciye modelistliği, saraciye üretimi dalları bulunmaktadır. Bu alanlarda gelecek arkadaşlar ayakkabı montaj, ayakkabı tasarımı, ayakkabı bilgisayarlı tasarım derslerini görebilirler. Dallarına göre değişiklik gösterir dersler. Saraciye alanına gelenler, dalını seçen arkadaşlarımız ise saraciye üretimi, saraciye üretim teknikleri, kalıp gibi derslerini görmekteler. Bu alanı bitiren arkadaşlarımız yüksekokul olarak ayakkabı modelistliği ve deri teknolojisi yüksekokullarına gidebilirler. Ayrıca Güzel Sanatlar Fakültesi'nin tasarım bölümlerini okuyabilirler. Bu alanı bitiren arkadaşlarımız ayakkabı firmalarında, çanta, cüzdan, bütün saraciye üretim firmalarında tasarımcı, dikimci, modelci olarak çalışabilirler. Estetik görüşe sahip, titiz, tasarım gücü kuvvetli, ekip çalışmasını seven arkadaşlarımız bu alanı seçebilirler. Bu alanı seçecek arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Yanınızdan geçen bir kişinin giydiği ayakkabı, taktığı kemer ya da çanta dikkatinizi çekiyor ise, ekip çalışmasını seviyor, el beceriniz var, makine ve araç gereçlerle uğraşmayı seviyorsanız bu alanı seçebilirsiniz. Öğrencilerimizi bu alana bekliyoruz.